Bunlar da balıklarımız. Hala canlılar. Yuvarda yaşattık onları.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go.
Evet dostlar.
I feel so lost, never at home.
Balıklarım böyle.
Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel.
Günaydın dostlar. Değişiklik yapıp yine balığa geldik ve ilk balığımızı kandırdık arkadaşlar. Karanlık olduğu için daha önce açmadım. Yine her zamanki gibi. Geliyor balığımız da. Şöyle biraz çevireyim kameramı. Evet. Buradan gözükür sanırım. Gel bakalım tosunuma. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum benim. Ne güzel kafa atıyorsun. Gel bakalım, atlamadan gel. Aşkım benim gel. Aslanım. Koçum. Hop. İşte bu dostlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir balık kandırdık. Gün doğumunda. Şu an gün yeni doğuyor arkadaşlar. Hop. Aslan parçasını da alalım. Dur oğlum. Dur oğlum. Aferin oğluma benim. Tam da dudağında. Hop. Of. Gördüğünüz gibi dostlar. Çok güzel bir lüfer aldık. Devam. Bugün çok balık tutacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Evet. Ortalık biraz burada karışık. Günü nasıl açtım sizce? Gün doğarken. Dur oğlum. Dur. Babacık. Arkadaşlar şuna bakın ya. Ekranıma sığmıyor, ekranıma. Ne haber? Hop, hop. Tosun, tosun. İşte bu neredeyse kiloluk yani. 700-800 gramı var. Gördüğünüz gibi kocaman bir balık. Hava bozuk ama kısmetle geldi arkadaşlar. Zaten bu havaları yapmak zorunda. Bu havaları yapacak ki balık girecek meraya. Gördüğünüz gibi. Babayla uyandık. Babayla. Babayla uyandık.
Oh, ikinci geldi. Canlı yayında çok iyi, çok iyi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Evet arkadaşlar, canlı canlı vurdu. Duydunuz siz de sesi. Hadi oğlum. Kaçma oğlum, gel. Gel oğlum. Gel babana. Gel aşkım, kaçma oğlum. Hadi ya. Kaçma ne olursun, kaçma. Gel oğlum, gel. Gel aşkım. Gel çiçeğim. Gel. Oh, oh, oh. Oh, oh. Atlaya atlaya geliyor. İşte bu dostlar. Canlı canlı çektim. Bu da neredeyse kiloluk. Çok güzel ya. Dur oğlum. Şuraya bakın dostlar. Şuraya bakın. Canavar, canavar. Oh. Ayakta durmakta zorlanırken. Oh. Gel buraya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet dostlar, bir vuruş daha aldım. Hadi oğlum, kaçma oğlum. Lütfen ya. Lütfen oğlum. Gel. Gel babana. Gel oğlum. Gel aşkım. Gel, çok güzel kapatıyor arkadaşlar. Harika kapatıyor. Sudan çıkma. Çıkma oğlum. Sudan çıkma. Gel. Gel oğlum. Atlama. Hayır. Hayır. Ya gel. Ulan ayakta da zor duruyorum. Hayır ya. Hayır. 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 Hayır oğlum. Dostlar be. Şuna bakın. O bir canavar. Canavar. Of. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Dur oğlum dur. Oltamı mahvetti ya. Oh. Görüyorsunuz arkadaşlar. Canavar, canavar. O bir canavar. Öbür oltama da sanki vuruş oldu gibi ama çok dalga var arkadaşlar. Dalgadan hiçbir şey anlayamıyoruz. Anca balık Evet dostlar. 4 geliyor. Gideyim şöyle. Gel oğlum, gel babana. Gel, gel oğlum, gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. 4 geliyor dostlar. 4 geliyor. Üf üf. Öküz gibi. Maşallah. Uf, komple kesti vallahi. Dur. Dur.
Arkadaşlar yani o kadar büyük ki göstereceğim şimdi. Rapalanın halini de göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Yani kiloluk ya, kiloluk. Bunlar kiloluk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da rapalanın hali. Şimdi onu da göstereceğim. Yordu be. Görün arkadaşlar. Telefonuma sığmıyor. Ve ne şartlarda avlanıyorum görüyorsunuz. Dördüncü balığım dostlar. Dur. Üçüncü balığımı alıyorum. İkisi çok karanlık, çekemedim. Üçüncü geliyor şu anda. Onları da göstereceğim size. Akşam deprem oldu. Deprem sonrasında balık olur diye düşündüm ve çıktım. Biraz da rüzgarlı hava ama gene de çıktım dostlar. Üçüncü balığım geliyor. Evet, çok güzel bir balık daha. Gel buraya oğlum. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi bu üçüncü arkadaşlar. Şaka yapma, şaka yapma. Oh. Üçüncü dostlar bunlar. Üçüncü bu. Dur. Dur oğlum. Kaçarken yakalamış. Şöyle bir göstereyim. Hop. Bu üç arkadaşlar. Karanlık diye ikisini çekemedim. Ama livarımda canlılar hala. Göstereceğim onları da size. Akşam deprem oldu. 4:30 gibi falan. Ondan sonra uyuyamadım. Dedim hadi balığa çıkayım. Belki balık olur. Ve kısmet arkadaşlar, görüyorsunuz. Deprem sonrası. Üçüncü balığı aldım. 4 geliyor. Kaçırmazsa çok güzel bir balık. Geliyor, bayağı sağlam balık. Şöyle bir döndüreyim. Dön oğlum. Dön, dön. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum. Ya çok pis burası da ya. Poşetler, moşetler, ne ararsan var arkadaşlar. Topluyoruz ama elimizden geldiği kadar. Yine de bütün çöpler saçılmış etrafa. Atlaya atlaya geliyorlar. Dur.
Oh oh maşallah. Nesin sen, torik misin lan? Arkadaşlar. Rapala o kadar büyüktü ki balık rapala ile birlikte gitti ya. Kopardı rapalama. Of. Bir tane kaçırdıktan sonra tekrar dördüncü geliyor. İnşallah bu kaçırmaz. Bu onun kadar büyük değil. Şuraya bakın arkadaşlar. Boş ver. Hayatı zor gibi be. Tutmak çok doğru. Gel ya. Evet. Şükür dostlar. Şöyle açalım biraz teknemizi. Biraz önce bir tane kaçırdık kocaman. Çık. Başarmak çok zor olduğu için. Evet, onda da balık var. Daha yeni uzaktan geldi. Bunu kaçırmamam lazım ya. Dön oğlum, dön. Dön oğlum, şöyle dön. Dön. Bakın canlıda vurdu. Öbür yemimi atarken vurdu, şimdi göreceksiniz. 5. balık inşallah kaçmazsa dostlar 5 olacak. Kaçma oğlum, kaçma oğlum. Hadi oğlum, kaçma. Gel oğlum. Gel babana. Gel çocuğum. Gel yavrum. Hadi oğlum. Hadi evladım. Gel aşkım. Gel oğlum. Bizimle dostlar. Evet, deminki de bu kadar büyüktü işte. Dur dur. Dur. Dur oğlum. Oh. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Böyle bir güzellik olamaz ya. Şunun büyüklüğüne bakın. Daha teknemi silemedim. Şuna bakın dostlar. Kocaman ya. Kiloluk değil diyenler arkadaşlar. Bakın. Kocaman kocaman ve 5. balık. Hatta 6 olacaktı, birini de kaçırdık. Evet dostlar, saatler sonra ilk balığım vurdu. Bakalım alabilecek miyiz? Kısmet dostlar. İnşallah çekeceğiz onu.
Gel oğlum. Gel oğlum. Şöyle kameramı da biraz indireyim suya. Gel oğlum. Gel. Gel babacığım. Gel oğlum. Hayır, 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 hayır. Hoppa, zor aldım içeri. Of, ortalık karıştı. Evet, gene kocaman bir balık arkadaşlar. Of. Görüyorsunuz değil mi? Takoz. İlk kısmetimiz arkadaşlar. Saatlerdir geziyorum. İlk defa vurdu ve aldım. Çok güzel. Hadi rastgele, inşallah devamı gelir. İkinci geliyor. Ya senin ben ya. Burada kaçtı balık. Evet, Timuçin kırlangıç çekti lüfer diye. Şöyle göstereyim kanatların güzelliğini. Ne yapacağız, bunu salacağız değil mi Timuçin?
Salalım salalım.
Çok güzel bir kırlangıç.
Büyüsün de gelsin.
Aynen, kanatlara bakın ya. Şöyle açayım bir göstereyim, dur şöyle. Uf. Sen bunu sal o zaman Timuçin. Al abi. Of, ne güzel açtı kanatları, baksana. Muhteşem ya. Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi git bakalım. Dostlar herkese günaydın. İlk balığım geliyor. Yine bir lüfer sabahında uyandık. Sabah biraz izmarite denedim. Olmadı. İzmarit yoktu. Zaten hazırda zarganam vardı. Ben de zarganalarımı aldım geldim dostlar. Ve ilk balığım vurdu. Gel buraya oğlum. Hayır oğlum. Hayır hayır. Evet. Bu ilk balık dostlar. Oh. Şöyle güzel bir lüfer. Hemen livarımızı atıp yemliyoruz tekrar.
Dur oğlum. Dur. Dur oğlum. Dostlar şuna bakın. Dur dur. 5 kiloluk bir kırlangıç. 5 kilosu rahat var bunun. Koca kafalı. Gördüğünüz gibi. Dur beni mi yiyeceksin? Dur. Harika bir balık ya. Harika. Şu kanatlara bakın dostlar, kanatlara. Ya böyle bir güzellik olabilir mi ya? Muhteşem, muhteşem. Oh. Evet dostlar, tam videoyu kapatıyordum. İkinci geldi. İkinci vuruşu aldık bakalım. Çıkartmak da nasip olursa. Bıraktı mı? Yok, geliyor. Geliyor dostlar. Geliyor. Bıraktı mı? Yok, bana yüzüyor. Bana yüzüyor. Hoppa. Evet, görüyorsunuz. İkinci balığımız arkadaşlar. Çok güzel bir lüfer daha. Oo. Bakın arkadaşlar. Hangi iğne tutmuş? Gagalık iğnesi. Gagalıktan vurmuş. Hayır, hayır. Dostlar, ikinci balığımız. Tam kamerayı kapattım, yine üçüncü geldi. Hadi oğlum gel. Hadi oğlum kaçma. Gel. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel bana. Babacığım. İşte üçüncü balık geldi. Çok güzel bir lüfer. Harika. Bu arada of, dalgaya girdik. Ortalık yıkılabilir. Oh, üçüncü arkadaşlar. Üçüncü bu. Şöyle kameramı düzelteyim. Hemen livarımı atıyorum. Sanırım balıklar beni özlemiş. Şöyle üçüncüyü de hemen bırakıyorum şöyle. Livara. Eyvah. Ayaklarım dolaşmış. Yes be yes. Üçüncü de geldi. Dostlar ilk balığımızı kandırdık. Gel oğlum.
Çok güzel bir lüfer dostlar. Oh şükür. Bugünü de kısmetsiz kapatmayacağız inşallah. Dur oğlum. Çok güzel bir lüfer arkadaşlar. Dostlar herkese günaydın. Yine bir lüfer sabahında. İlk balığımız geliyor. Şöyle biraz kamerayı şöyle çekeyim. Yapma ya. Ya senin belanı ya. Uf. Şurada bıraktı ya, şurada. Demeye kalmadı. Bir tane vurdu dostlar. Çıkaralım. Evet dostlar, ilk nasibimiz geldi. Güzel bir kaba lüfer. 600-700 gramı rahat var gördüğünüz gibi. İkinci oltama da vurdu gördüğünüz gibi. Birini çektim zaten, ben atmadan öbürüne de vurdu. Kameram da açıktı bu arada. Şöyle bir döndüreyim ama. Hadi oğlum. Gel babana. Koçum. Yapma be. Böyle bir şey olmaz ya. Dostlar görüyorsunuz. Dibe de inmedik ama bunlar da lüfer gibi olmuş. Bir tane öksüz. Bunu hemen geri bırakıyoruz suya. Şurada dururken hemen tekrar takımlarımı hazırlayayım. Hadi oğlum. Git. Hadi bakalım. Bir tane daha kaldı.
İkinci dostlar. Evet dostlar, ikinci. Çok da güzel, iri bayağı. Gördüğünüz gibi. Koca kafalı bir şey.